Kahveyle dolu bir festival olmuş.
Ağaçların ortasında, merkezi ulaşımı çok kolay. Gerçekten huzurlu bir ortam. Tam kahve severlere göre diyorum.
Antalya'da gerçekten hani birçok festivallere ev sahip yapıyoruz, destek oluyoruz. Bu anlamda da ilk defa da bir kahve festivalini de yapıyoruz. Çünkü biz kendimiz de Kafein projemizde hem burada tanıtımını da gerçekleştiriyoruz. Hep beraber hatırları çoğaltmaya çalışıyoruz.
Antalya Kahve Festivali'nin birincisi ve birinci günündeyiz. 95 stand, 101 marka var. Bir kere bu ilk yıl için çok oldukça inanılmaz bir rakam. Canlı konserler var, alan içinde düzenli olarak workshoplar, seminerler var.
Biz bir Antalya markasıyız. Festivalin ilimizde düzenlenmesinden memnunuz. İlk defa Antalya'da düzenleniyor bir kahve festivali.
Çok güzel bir ortam. Burada işte bütün markalar bir araya geliyor. Kahveler sunuyor.
Kahve severler özellikle bütün standlarda hem farklı kahveler, farklı sütler, farklı demleme metotları deneyebilirler. Belediyenin böyle bir şeyin içine dahil olup yani bu vizyonda olması bence çok güzel. Çünkü Türkiye'de genelde bu iş çok fazla anlaşılmıyor.
Öğrencilerimle de gelmeyi planlıyorum buraya. Çok güzel bir etkinlik alanı olmuş hem içerisi hem dışarısı olmak üzere.
Muhittin Başkan'a çok teşekkür ediyoruz.
Hem yerel kahvecilere hem de kahve severlere böyle bir imkan tanıdığı için.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.